CHP'de kurultay soruşturmasında yeni bir gelişme var. Kurultay soruşturmasında hazırlanan iddianame Ankara 26. Asliye Mahkemesi'nce kabul edildi. Ayrıntıları Paşa Alyurt'tan dinleyeceğiz. Paşa, sendeyiz.
Meltem, uzun zamandır beklenen o soruşturma sonucunda beklenen bir iddianameydi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından o iddianame hazırlandı ve bu kapsamda hatırlanacak olursa daha önce 114 kişinin ifadesi alınmıştı, tanık beyanları alınmıştı, birçok rapor toplanmıştı. İşte o delillerin toplanma sürecinin ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma tamamlandı ve 12 şüpheli aralarında yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan ve görevinden alınan Ekrem İmamoğlu'nun da bulunmuş olduğu 12 şüpheli iddianamede yer aldı. Tabii bu iddianamede yer aldı. Az önce senin de ifade etmiş olduğun gibi sıcak bir gelişmeydi. Ankara 26. Asliye Ceza Mahkemesi'nce bu iddianame kabul edildi. Burada özellikle CHP'nin bir önceki genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mağdur sıfatında, yine eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı olan Lütfü Savaş ise müşteki durumda, yani şikayetçi konumda yer alıyor. Peki Ekrem İmamoğlu'nun dışında hangi diğer şüpheler kimler? Burada baktığımız zaman yine eski Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ki hatırlanacak olursa yolsuzluk soruşturması kapsamında görevinden alınmış ve tutuklanmıştı. CHP'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, yine CHP İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay gibi isimler yer alıyor. Burada özellikle yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesi olan Özgün Naman'ın da bu isimler arasında yer almış olduğunu ifade etmiş olalım. Tabii iddianamede çarpıcı detaylar var. Daha doğrusu bu süreçte hatırlanacak olursa tanık beyanlarıyla sıkça dile getirmiş konu başlıklarının bu iddianamede yer aldığını görüyoruz. Özellikle burada market ve hatırlanacak olursa CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı olan Özgür Karabat'la ilgili bazı iddialar vardı. Market kartları dağıttığı, para kartları dağıttığına ilişkin, para dağıttığına ilişkin. İşte bu süreçle ilgili bu iddiaların soruşturma dosyasındaki o iddianamede yer almış olduğunu ifade etmiş olalım. Yine iddianamede özellikle bir kısım delegeye iş vaadinde bulunulduğu, göreve getirme vaadinde bulunulduğu da ifade ediliyor. Delegelerin iradelerinin fesata uğratıldığı vurgusunun yapılmış olduğunu bu iddianamede ifade etmiş olalım. Özellikle hatırlanacak olursa bu süreçle ilgili Lütfü Savaş tanık veya şikayetçi konumda olurken bu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gitmiş suç duyurusunda bulunmuştu. Buradaki süreçle ilgili aynen şu ifadeleri kullanmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu seçimden çekilmeden önce birinci tur seçimleri bittikten sonra sanki çekiliyormuş gibi bir algı yaratıldı. İşte bu iddianın da yine bu iddianamede yer almış olduğunu belirtmiş olalım. Özellikle MASAK raporları hatırlanacak olursa Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tanık beyanları doğrultusunda şüphelilerin özellikle bu süreçle ilgili Mali Suçlar Araştırma Kurulu'na bir yazı gönderilmiş ve burada o para trafiğine işaret edilmişti. Hesaplarının incelenmesi yönünde bir talep vardı. İşte bu MASAK raporu, yine Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki işe yerleştirilme süreçleriyle ilgili iddialar. Yine bunun dışında baktığımız zaman Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ndeki o bilgi ve belgeler de Bu dosyaya iddianamede yer almış olduğunu belirtmiş olalım ve buradan sözü tekrar size bırakalım Meltem.